Merhaba beyler bayanlar, ben Arda ve yanımda Alp var. Super Craft Brothers'ın on üçüncü bölümüne hoş geldiniz.
Abi bu kaçıncı ya? <laughs>
<laughs>
Wither Skeleton'ı ben T N T oluyorum. Her türlü. Her türlü artık yani. Çok güzel.
Ben karakter seçmeyeceğim.
Çok, çok güzel başlangıç oldu. Hani Wither Skeleton var, ben hemen bu olacağım diye.
Ve abone olmayı unutmayın. Like, e, videonun herhangi birinde gülüp eğlenirseniz like atmayı unutmayın. yüz aboneye çok yakınız. yüz abone istiyoruz. Noç oldum.
Vallahi. Oh, tepe. Tepe, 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 tepe. Sen misin?
Oğlum o benim, o benim, o benim, o benim.
Sen misin? Pardon, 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 pardon.
Üç buçuk canım kaldı.
Pardon. Çünkü ben yani sen değilsin. Ya takımlar ya.
Ne?
Takım var.
E biz de takımız o yüzden.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Kaç oğlum kaç. Double
Uf! Proluk.
Hat safhalardan.
Öldüm. Yalnız ben bir dakika yandım hani bir dakika.
Aa, öldürdüm.
Ben bir dakika yandım. Arada bu benim son videom olacak.
Tamam, sorun yok benim de çünkü. <laughs>
Beşinci video. Yani bir günde beş video çekiyoruz yani. Hele bir birini yükle. Hele bir hiçbirisi yüklenmesin Arda var ya.
Benim suçum değil ki, her türlü oynayacaktık. Bari çekelim yani.
Yes. O ve skeleton. Parmağım yoruldu. Ben zaten yemek yemedim. Yani sırf sizin için okuldan geldiğim anda Arda'yı aradım Skype'te.
Ben ben Alp'in açacağını ve çok heyecanlı olduğunu bildiğim için açtım. Yoksa açmayacaktım, başka bir yere gidecektim arkadaşımla.
Aa hadi be.
Evet.
Öldürdüm.
Tabii son anda arkadaşımın işi çıktı, ayrı bir şey.
Ya. Abi de skeleton aşağı düştü. <laughs> Bir de skeleton.
Abi ok atarken aşağı düştü ya.
İdiot. Bir de skeleton'ın bir canı kaldı. Ve bir de skeleton.
Bir, ve burada iki canım kaldı.
Daldım.
Ben öldüm. Yani bir canım var.
Harbi.
Yarım can. Oha, ölmedim, yarım kalp.
Tamam. Benim daha ödevlerim var ya.
Bugün.
Evet.
Ya.
Ay bir şey olmaz.
Saat altı yirmi sekiz.
Ya iki oyun, ben iki oyun çekebileceğim sanırım. Bilmiyorum. Ben üçü sığdırırım belki.
Hayır iki.
Oha. Hadi ben. Flint and Steel burada. Ya bir her seferinde ya sen notch oluyorsun ya da ben T N T öldürürüm ve bu arada öldürdüm.
Evet. beş can bu arada. Flawless alabilecek mi? Alamayacak çünkü Alp T N T.
Öl.
Abi şu kılıcın çok güçlü lan. Öl.
Hayır ya, T N T'lerim vardı benim ya.
Bunu hep yaparak kazanabilirim.
Evet.
Çünkü e, dört canım var.
Neredesin?
Sen neredesin? Ortada mısın?
Hayır.
Evet, ortadasın.
Hayır. Ortada falan değilim.
Bak ortadasın, seni görüyorum.
Şimdi ortadayım. Gel.
Blaze!
Oha. Aa, Fire Charge.
Ha Blaze.
Blaze O P. Blaze O P. O P.
Weak Shield.
Çok bir işine yaradı var ya.
Oğlum Weak Shield. Damage bir şey yapmıyormuş.
Weak Shield. Lan. Ih! Vuramadım. Hayır ya. Abi bu böyle sürer yalnız. Ama yine sen kazanırsın.
Evet.
Nerede?
Super Craft Brothers eskiden full e, şeylere bağlıydı. Artık e, P V P'ye bağlıydı. Şimdi daha çok yeteneklere bağlı.
Hop.
Yetenekleri o yüzden O P'leştirdiler bence.
Geber. Öldüm. Yalnız kaç kalbim var?
altı.
Ne? İki tane T N T attım.
Evet ama kendi dibindeyken atınca sana damage gelmemesi için e, o kadar damage vermiyor.
Tamam, neredesin? Sonunda yani notch aldığıma değmiş. Hayır ya.
Hadi be! Yes! Ben kazandım. E, bir videoda daha beraberdik.
Ah. Abi yürü git.
Ne?
Abi bir bölüm olmaz. Dalga mı geçiyorsun?
Ha doğru ya, pardon. <laughs> Bir bölüm çekmişiz.
Arkadaş geçen videoyla karıştırdı.
Evet, <laughs> ben şu an altı bölümdür oynuyoruz sanıyorum.
Evet. Şimdi Nether Fortress mi yoksa Treehouse ya da işte. Hadi ben Northern Seas şeymiş.
Ice Fall.
Ah. Ne olalım? Karakter seçmiyorum.
Seçmeyeceğim.
Ben de seç. Ben bu sefer gerçekten seçmeyeceğim.
Ben üç olacağım.
Witch mi olacaksın?
Evet.
Öküz. Hadi ben kız seçmeyeceğim. Uf. Bedrock mı? Ya. Aa, Sam B dört yüz kırk joined Super Craft Bros for the first time.
Kutluyoruz.
Ne oldu? Pig.
Biraz Bedrock acayip takımı yapmamız lazım çünkü e, sağ klik yaptığında hepimiz lavdayız.
Oha! Pig'de hiçbir şey yok. Sharpness bile yok.
Hayır var.
Yok.
Var. Sharp, Sharp üç vardı.
Yok. Arda bir gel bir vurayım.
Dur.
Aha.
Oha! <laughs>
Abi. Eksi bir koyuyorum. Abi. Tamam artık en iğrenç karakter şey. Pig.
Peki. Resistance'ın kaldı mı?
Evet. Aa, love.
Çünkü e, Bedrock'ın öyle, öyle bir özelliği var.
Diyorum. Abi Pig'de hiçbir şey yok. Abi Pig'i iğrençleştirmişler. Hani Sharpness iki olsa falan da.
Niye vuramıyorum Bedrock'a?
Çünkü onun özel yeteneği var.
Ne özelliği? Ben daha önce Bedrock oldum.
Abi adama eksi bir eksi bir.
<laughs>
Oğlum senin yani bey yani senin wheat'in bile benden daha iyi koyuyor.
Çünkü Sharpness bir.
Al işte ya. Beraber sakın pig olmayın. Oha bak.
Öldürdüm.
Yalnız iki tane bacon'ım var.
Hı.
İki tane. Ya öldüm ben bu zombi pigman'e karşı. Ben eksi, ben yarım kalp vuruyorum. Aha weakness potion verdim sana.
Hadi be. Ölecek oğlum. Bütün potion farminglerim ona gitti.
Abi bu ne ya? Yarım kalp koyuyorum. Adama yirmi kere vurmam gerek şimdi. Öldürmek için.
Ve adam... Aa, o senmişsin. Öldün mü?
Yo yo. Arkamızda. Öleceğim. Hadi ben öldüm.
Ay yes, ben Bedrock öldüm.
Yalnız
Sağ kliğim çalışmıyor. Sağ kliğim çalışmıyor. Magic Room'daki sağ klik çalışmıyor.
Arda Arda istersen kamera bak yani e, neydi?
Efendim.
Hmm, ekran paylaşımını açayım. E, Bacon'sız doğdum. Bacon'sız.
E belki öyledir. <laughs> Pig dünyanın en kötü
Abi, abi <laughs> yumruk vuruyorum. <laughs> Böyle bir rezalet olamaz.
<laughs>
Abi pig olmayın. Yani beraberler. Ya hani yani gelse ne olacak? Yumruk yumrukla aynı can götürüyor yumrukla. O da eksi bir koyuyor, bu da eksi bir koyuyor. <laughs> Abi pig iğrenç bir karakter. Nuke. Nuke almalıyım.
Bedrock geldi ve Hammer'ı var. Hammer var Bedrock'ın. Yalnız Bedrock'ın şu an acayip az canı olmalı.
Ah ah.
Öldün.
Bedrock öldü.
Tamam, bu oyun Arda kazandı.
Niye ki? Ben canlara bakmadım. Yalnız nasıl ben kazandım lan? Şeyin Zombie Pigman'in çok... Ay özür dilerim. Aa bak öldü.
Abi
Zombie Pigman. Sen boş işte.
ne yapıyor? Abi hepsini ıskalamıyor.
Hayır yalnız hepsini falan ıskalamadım. Videoda görürsün.
Gö yükleyip Allah zombi pigmenlere vurdum. <laughs> Gördüler. Bir kalp. Takımlar. Öldüm. Oh yeah, bacon'ım geri geldi. <laughs> Hiçbir şey fark etmedi. <laughs> Yumruk vursam aynı. Abi pig iğrenç. Yardım edecek misin? Adamlar takım olarak bana dalıyor.
Çünkü geliyorum. Ha öldürdüm. Öldürdüm Bedrock'ı.
Abi abi Skeleton bile Pig'den daha iyi.
Skeleton o kadar kötü bir karakter değil. Özellikle Morton Seas'de.
Ha, ortası iyi. Şu an Super Craft Bros'un en kötü karakteri Pig.
Yalnız adamın dört canı var.
En kötü. Ben Blaze olsa ya, of.
Oha adamı öldürdüm. Kendimi de öldürecektim. Yarım can.
Abi ben kill almadım bu el. Kill alacağım hadi. Hadi. Arda kill'i sen alırsan var ya. Abi hadi kill kill kill. Kill istiyorum. yirmi kere vuruyorum adama.
Hayır bir de leather armor'ı var.
Abi az yani ben video çek abi hani yeter yani. Abi öl- ölmüş olması lazım ya. Öldüm. Yarım kalp. Ve dalacağım.
Ve öleceğim.
Bak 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 ne güzel koy.
Sen çekil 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 çekil. Ölüyorum.
Ne güzel koyuyor. Oha ölüyorsun ha.
Yalnız gerçekten üç canım var.
Ha. Ben zombi pigman'ı arkadan şey yapıyorum. Abi bu ne iğrenç karakter. Öldüm.
Allah! Öldürdüm.
Hayır. Ya.
Bedrock. Lanet olsun.
Hayır öldüm.
Ben öldüm. Ben öldüm. Ben hayır ölmedim de Love, Love'ın etkisi az geçiyormuş.
Sen de mi öldün?
Belki üç oyun sürdü. Bir dakika. Benim bir şeye bakmam gerek. Hazır zaten ölmüşken. Abi yani buradan arkadaşlarımıza sesleniyorum. Yani bize abone olan pig olmayın.
<laughs>
Hayatınızın hatası.
Ee, gayet güzel bir öğüttü. Beğendim.
La la la. Ha. Benim Arda çok ses geliyor mu?
Evet.
Ya.
Öldürdüm bir tanesi.
Vay.
Ama potionlarım olmadan hiçbir şeyim. Ama şuna da bir splash potion of... Ha! Adam splash potion of poison'a yakalandı. Şimdi bayağı uzun sürüyor. Ama adamı öldüreceğim yalnız. Oh! Bir tanesini öldürdüm. Oh! Bunu clutch'ı alırsam. Bunu clutch'ı alırsam.
Oha. Pro.
Evet, izlediniz. Witch'le ben e, iki can olan Zombie Pigman'i ve bir can olan Bedrock'ı bir canlı ezdim.
Ya istersen ben büyülü yani bir oyun daha sığdırırım ben.
Ben istemiyorum. Hadi bay bay.
Ya
Ee, abone olmayı unutmayın. Likelamayı unutmayın. Bir sonraki videolarda sen söyle.
görüşmek üzere.
Üzere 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 dıdın.